Sevgili seyirciler, bugün de sizlerle beraberiz. Hemen stüdyoya ilk konuklarımı davet edeceğim. Sabırsızlıkla yayına çıkmaya e, hazırlanan, aynı zamanda kızlarını arayan bir anne baba Gülten Ali Aydın çifti burada olacaklar. on sekiz yaşında evli olan kızları e, on sekiz Mayıs tarihinde kayıplara karışıyor. Kızların başına ne geldiğini, onu kimin mağdur ettiğini bir an önce ortaya çıkartmak, kızlarına kavuşmak istiyor bu aile. Buyursunlar. Merhaba, hoş geldiniz. Konya'dan katılıyorsunuz programa.
Evet.
Ee, otuz iki yıllık evli bir çift, üç tane de evladınız var.
Evet.
Ee, on sekiz yaşında olan Sabriye Nur'u şu anda fotoğrafı da ekranda sevgili seyirciler. Sabriye Nur Kılınç'ı arıyoruz. on sekiz yaşına basar basmaz Sabriye Ali Kılınç'la nikah masasına oturuyor.
Evet.
Onunla beraber Konya'da yaşamını sürdürüyor. Aileye de çok yakın bir mesafede, üç kilometre gibi bir mesafede e, eşiyle beraber yaşıyor.
Evet.
on sekiz Mayıs tarihinde e, damadınız Ali arıyor ve diyor ki anne, Sabriye size geldi mi?
Evet.
Siz diyorsunuz ki hayır.
Hayır. Evet.
Saat dört buçukta oluyor.
Evet.
Ee, kızınızı aramak istediğinizde kızınızın telefonu engelli.
Engelli.
Ve bir daha ulaşamıyorsunuz.
Ulaşamadık. Instagram'ını şey yaptık. Ulaştık.
Hı hı.
Patlattık. Bir kişi çıktı.
Instagram hesabına nasıl ulaştınız?
Hı hı.
Kim girdi hesaba?
Biz girdik. Komşuları beraber yardımcı olduk. Girdik.
Hı hı.
Benim kız girdi ikametine. Hatta ondan önce biz karakola gittim ben. Karakolda e, şikayette bulundum. Karakol şikayetimi, şikayetimi kabul etmediler. İlla kocası gelecekti.
Kocası gelsin.
Kocası da hiç umurunda değil, köye gitti.
Hmm.
Ondan sonra ben Ali bir kız söyledi. Onun kocası çağırdık biz. Onunla da alakası yok. Biz Ali'yle parkta otururken Ali'yle konuşacak. Oğlum sen niye gitmedin dedim pazar günü. Karakola niye gitmedin dedim. Baba he.
Niye kayıp başvurusu yapmıyorsun? Karın ortada yok.
Evet. Yok.
Baba gittim dedi. Şimdi az önce gittim karakola dedi. Pazar günü akşam saat dokuzda.
Hı hı.
Kabul etmediler dedi. Nasıl kabul etmiyorlar dedim. Kabul etmediler baba dedi. Ondan sonra ben Ayşe'yi aradım, kızımı aradım. Kızım durum böyle böyle.
Hı hı.
Dur baba dedi. Ondan sonra yeniden bir sayfa açmış Ay Sabriye.
Hı hı.
Sayfasını kırdılar.
Sabi, ha, kullanmış olduğu bir Instagram hesabı var.
Evet.
Sayfasını kırdılar.
Hı. Ne çıktı karşınıza?
Baba acele buraya gelin dedi. Biz araba bindik eve vardık.
Hı hı.
Baktık şu kızla oğlan. Pazar gün saat e, biz on ikide kırdıkları için saat dokuza.
Şimdi bir saniye. Şimdi kız o gün kaybolduktan sonra onun hesabına giriyorsunuz.
Evet.
Evet.
Kızınızın hesabında Kezban ve Fuat Aybaş'a ait
Evet.
Aynı aynı.
Aynen.
e, bir fotoğraf
Aynı.
Evet.
paylaşılmış.
Evet evet evet.
Evet.
Kızınızın hesabında bu adamların mı yoksa onların hesabında mı kızınızın fotoğrafı?
Bunların hesabında.
Onlar bunların hesabında.
Bunların hesabında kızınızın
Evet.
Evet.
fotoğrafı.
Evet.
Paylaşılmış. Kezban Aybaş'la Sabriye
Paylaşmış.
Evet.
Nur kaybolduktan sonra bir fotoğraf çekip
Evet.
Evet.
Aynen öyle hocam.
koyuyorlar.
Aynen öyle.
Ulaştınız mı bu aileye?
Ulaşmaya çabaladık.
Ondan sonra o gün e, mesaj yazdı benim kız, ulaşılmadı.
Hı hı.
Ben karar aldım. Çünkü Eskişehir'de olduğu belli oldu. Çünkü orada e, parkın resmi yazıyor.
Hı hı.
Parkın resmi.
Aa, anladım. Koydukları yerin konumunu da
Evet, evet,
Evet evet.
koymuşlar.
Evet o da.
evet.
Baba dedi, bu dedi dokuz saat önce çekilmiş bu dedi.
Hı hı.
Pazar günü bize gece saatinde dokuz saat önce çekilmiş. Bu dedi Eskişehir'de dedi. Ben de kızım ben sabah gideceğim o zaman dedim.
Evet. Hı hı.
Benim damat da sabahdan araştırmış. Benim damat telefon açtı bana saat dokuzda.
Hı hı.
Baba gitme dedi. Niye? Ben araştırdım da onlar tekin bir insan değil dedi.
Ne demek tekin değil?
Yani düzgün bir insan değildi.
Düzgün insanlar değil dedi.
Yani pavyonda
Ne?
Düzgün,
çalışıyorlarmış.
Ha, müzikollerle bağlantıları olan
düzgün bir insanlar. Evet, evet,
Evet, evet.
tekin değiller, başınıza
evet. Hı hı.
Evet, tekin değil dedi bana.
bir iş gelir.
Evet.
Bana gitme dedi. Gidersen sana harcarlar dedi bak dedi.
Hmm.
Kara Kur'an aradık oranı.
Peki müzikollerde çalıştığını damat neye dayanarak söylüyor?
Ondan sonra bir, e, oradaki e, gördüğü resimlere göre, yani
Benim
Resimlere göre.
çevresine şeyine göre.
benim kızım kapalıydı.
Hı hı.
Böyle hiç açılmamıştı. İki günün içinde hı hı.
Yani on sekiz Mayıs'ta kızın kapalı, on dokuz Mayıs'ta koymuş
Evet.
Evet.
olduğu fotoğrafta Eskişehir'de hiç tanımadığınız bir ailenin
Evet.
Evet.
yanında e, ve açık.
Evet. Bir de
Ondan sonra ben vazgeçtim. Karakolu aradık. Eskişehir karakolunu aradık.
Bu insanlara ulaştınız mı? Ya biz Sabriye'nin
Ben,
ulaştık.
anne babasıyız.
Ulaştık.
ulaşıldı, ulaşıldı, ulaşıldı.
Bizim ha, ne
Ulaşıldı.
Şimdi oraya, oraya geleceğim.
dediler?
Karakola aradık. Karakola dedi gelmeyin burada. Yaşı dolgun. Biz bir şey yapamayız dedi. Alırız dedi. Sana da göstermeyiz. Kızın istemezse dedi, vermeyiz dedi.
Ali amcacığım şimdi karakol, polis kendi kendine söylemez. Çünkü ortada bir kayıp var.
Evet.
Evet.
Bu kayıp illa birine kaçtı demek değil. Belki de e, mağdur edilen işte cinayete de kurban gitmiş olabilir.
Evet.
Başına da bir şey gelmiş, hırsızlık, her türlü olabilir.
Evet.
Polis bu sebeple benim kızım kayıp dediğinde ya biz senin kızını aramayız demez. Yani orada ya eksik, sizin ifade etmenizde yanlış bir şey var ki bir kargaşa. Bu kız kayıp mı? Kayıp.
Kayıp.
Ya da siz dediniz ki benim kızım Eskişehir'de. Diyor ki nerede olduğunu biliyorsunuzdur belki demiş olabilirler size.
Evet.
Bu aile Kezban ya da Fuat'la telefonla konuştunuz mu?
Biz konuş, benim kız konuşmuş.
Hı hı.
Öğlen, e, pazar günü öğlen sonra benim kız konuşmuş. Benim kız demiş ki, bağlanmış İslam'dan, Sabriye sizde demiş. O da demiş, Sabriye bizde değil.
Hı hı.
Nasıl sizde değil demiş. Ben demiş adam gibi sizde olduğunu biliyorum Sabriye'nin demiş.
Hı hı.
Sabriye demiş şu anda elimde fotoğraflar var demiş.
Hı hı. Sizin ne olduğuna dair.
Bunlar da evet bu da e, sen demiş yalan söylüyorsun bize.
Evet.
Hı hı.
Sen demiş bana iftira atıyorsun. Benim kız da tutuyor fotoğrafı gönderiyor.
Ondan sonra?
Ondan sonra her şey kapandı.
Ondan sonra bakıyor iş şey yapıyor. Bu sefer benim kıza diyor ki babam gibi gelecek, bizimkiler gelecek, Sabriye verin gelsinler. O da diyor ki affedersin gelsinler.
Kocamın bir lafına bakar diyor.
Sıkıyorsa anlamında.
He, burada diyor benim diyor kocamın diyor bir telefonuna bakar diyor.
He, sıkıyorsa
Ne, ne demek oluyor bu yani?
Yani şimdi bu durumdan Kezban'la Fuat kardeş mi karı koca mı?
karı koca bilmiyoruz.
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 Bir de çocuk var ortada.
Şimdi bir de
Ama bir de çocuk var.
Bir de küçük çocuk var.
çocuk var ortada. Şimdi bir o fotoğrafı tekrar getirelim. on sekiz Mayıs'ta eşiyle Ali Kılınç'la yaşamış olduğu evden Sabriye Nur saat on altı otuzda kayıplara karışıyor. Ablası Instagram hesabına girdiğinde hesabındaki sayfalardan birinde Sabriye Nur'la Kezban, şu an ekranda olan Aybaş'ın söz hakkı cevap hakkı vardır, bir fotoğrafı paylaşılıyor.
Evet.
Bunlarla iletişim kurduğunuzda bu kızı buradan sıkıyorsa alın
Evet.
Aynen öyle.
ifadesi kullanıldığını iddia ediyorsunuz siz.
Aynen.
Kezban Ayyaş'ın, e, Aybaş'ın ve Fuat Aybaş'ın söz hakkı cevap hakkı vardır. Şimdi sosyal medyanın dışında anladığım kadarıyla sizin bu aileyle, yani bu insanlarla hiçbir bağlantınız yok.
Hiç bağlantımız yok asla.
Hiçbir alakası yok.
Hiçbir iletişiminiz yok.
Yok.
Bunlar karı koca mı, kardeşler mi?
Evet.
Yani o evin içerisinde kimler yaşıyor bilmiyoruz.
Ney?
Yani bilmiyoruz, onu da bilmiyoruz yani.
Evet.
Eşine sordunuz mu tanıyor mu bunları diye?
Ee, bir tek,
Damadınıza sordunuz mu bu kişi?
Hayır, o bilmiyor.
Ha?
O da o da tanımıyor.
Sabriye'nin kocası mı?
Evet.
O da tanımıyor.
O da tanımıyor. Ama şunu söylüyor. Baba diyor ben e, çarşamba günü ben eve gelmedim diyor.
Ha.
Ya çarşamba ya perşembe eve gelmedim diyor. Eve gelmedim için diyor. Sabriye diyor bir arkadaşını aramış. Karı koca
Gel beraber kalalım.
koymuş gitmiş diyor. Karı koca diyor ki kızı diyor.
bir dakika. Ali, ben evde yoktum çarşamba ya da
Ali.
Evet.
perşembe.
Evet gece dörtte geliyor Ali.
Tamam. Arkadaşlarını arıyor.
Yok.
Ali dörtte geliyor eve girmemiş.
Gel beni alın diyor. O arkadaşlar tanınmıyor, bilinmiyor.
Evet eve tanımıyor.
Tanımıyor. Yok.
Yani bu insanlar da olabilir.
Benim kızın evine geliyor.
Ha, cumartesinde gidiyor Sabriye.
Benim kızın evine geliyor. Kız mı erkek mi belli değil.
Bir dakika. Yani bu kaybolmadan önce kendi evinden ablasının evine geçiyor.
Evet. Bir gün önce. Yok, hayır.
Yok hayır.
Hayır. Benim kızın Sabriye Nur'un evine bir kişi geliyor.
Heh, okey.
Kalıyor.
Sen kardeşinin evine deyince ben o
Yok yok
Yok.
yakın.
çarşamba günü.
Çarşamba günü.
Evet.
Ama bu kadın mı erkek mi bilmiyoruz.
Yani Ali girmiyor odaya. Ben de Ali'ye dedim ki oğlum bu it mi Yoman niye girmiyor dedim.
Peki evde biri var mı?
Efendim? Var.
Evde biri var mı?
Karı koca benim kızına damat.
Tamam. Yani Ali'nin karı koca yaşadığı evde bir misafir var.
Evet.
Evet.
Ali o misafirleri görmüş mü?
Görmemiş.
Görmemiş.
Peki o misafirler evin içinde mi?
Evet Sabriye demiş, arkadaşım demiş.
Onlar gitmiş. Arkadaşım demiş.
Babacığım, şimdi bir parkta olsa ilerideki bir arkadaşım dersin, umursamazsın.
Evet.
Ama kendi yaşadığın alana yabancı birileri girdiğinde sen de koca olarak bu insanlar kim der misin?
Evet. Heh, biz derim ya.
Derim.
Dersin.
Çok umursamaz.
Yani o insanların eve geldiğini ama kendisinin görmediğini söylüyor.
Heh.
Görmediğini.
Evet. Bize böyle diyor ama aslı var yok.
Ama orasını bilemem yani.
Biz Sabriye'den duymadık yani.
Orasını Allah bilir yani.
Peki ben size söyleyeyim. Bir koca evde misafirler olsa kim var diye sormaz mı?
Sormaz mı ya?
Evet.
Ya da git ne oluyor? Sen beni mi aldatıyorsun? Kim o evdekiler?
Bu kim?
Bir hesap sormazsın.
Evet.
Ya hayal görüyor, ya büyük yalan söylüyor ya da bu insanları tanıdığı için rengini bilmiyor.
Evet. Büyük yalan söylüyor. Şimdi bizi yanıltıyor. Ben,
Ama müzikolcu diyor bunlar için.
biz işte, heh, evet,
Yani sizin Eskişehir'e gitmenizi engelliyor.
Evet.
evet. Ben sadece kızımın bulunmasını istiyorum. Ben arkasındayım, ne olursa olsun. O insanlara bırakmayacağım ben. Benim daha çocuğum, benim kızım pazara gitme, gitmeye bilmez yani.
Buradan kızına seslen.
Bunu bunlar götürmese benim kızım gidemezdi. Bunlar kimdi, benim kızımı bırakıyorlar. Benim evime bir misafir gelse ben ararım annesini.
Benim kızım bunlarla irtibata geçtiği zaman şeyde insanla konuştuğu zaman benim kıza diyor ki işte az önce e, tetik ediyorlar kızımı Ayşe'yi, anladın mı? Şimdi ben onlara sesleniyorum. Ben Sabriye, ben senin arkandayım.
Ne olursa olsun fark etmez.
Ne olursan ol. Ben şimdiye kadar üç evladım var. O ikisine yapmadım. Babalığı ben sana yaptım.
Yine yaparım.
Ha? Yine yaparım, yine yaparım.
Kimseden korkma. Ne olursa olsun yeter ki baba ben buradayım de isterse ölümüne kadar giderim.
Çık gel. Ha?
Yeter ki bir haber ver kızım. Allah'ın aşkına bir haber ver. Dayanamıyorum artık.
Daha önce kaçmış mıydı Sabriye evden?
Bir daha kaçtı.
Ne zaman kaçtı?
Üç ay önce bir daha kaçtı.
Kocasının yanından mı?
Kocasının, ablasının yanına.
Nereye gitti?
Ablasının yanına gitti.
Ee, ama o te- kaçma olmuyor. O evi hani kocayı terk oluyor ve aile üyelerinden birinin yanına gidiyor.
Evet. Evet.
Ee, belki kocasıyla küstü. Aralarında bir tartışma yaşandı.
Evet.
O dönem ayrılmak istedi mi Sabriye Nur eşinden?
İstedi. İstedi. Bize tamam kızım dedik. Bir ay kaldı ablasında. Bir haftada bizde kaldı.
Hı hı.
Ne düşündü, ne karar verdi? Anne babama söyle ben gideceğim dedi. Kızım bak istemiyorsun hem hem gideceğim diyorsun. Ne yapmaya çabalıyorsun? Eşimi çağırdım. Ali gel buraya. Böyle böyle diyorsun. Kızım Allah'ını seversen dedi.
Hı hı.
Bu böyle olmaz dedi. Ne yapacaksan yapalım dedi. Sen de kurtul biz de kurtulalım. İstemiyorsan dedi. Baba ben bir daha deneyeceğim dedi.
Şimdi bu arada o
Biz de saygı duyduk. Gönderdik.
on sekiz yaşında tabii o kadar küçük ki yani bu Ali ile arkadaşlık mı ediyorlardı önce?
Önceden ediyorlarmış.
Flört ediyorlardı.
Evet.
Biz bilmiyorduk. Ben hani daha doğrusu kendi köylüm vermek istemedim ben.
Niye?
Yaş ufak.
Yaş küçük,
Hı.
Çok yalvardım.
çok rica ettik, yalvardık.
Çok yakardım. Çünkü buna yaptığım ben öbür evlatlarıma yapmadım.
Küçük. Küçük. Gözünün içine bakıyorduk.
Heh, hep gözünün içine baktım. Biz yani evlat, kız baba değildik. Biz bir arkadaştık bununla. Akşam işten gelirdim, gece saat dokuz ona kadar şakalaşırdık biz. Yani ben öyle büyüttüm yani.
Evlilik için küçük. Yani sorun dediniz ya pazara gitmeyi bilmez. Şimdi pazara gitmeyi bilmeyen iki domates e, maydanoz alamayan evlenebilir mi ya?
Ya o sorumluluğu alabilirim bak. Bazen aslında insan kendiyle de çelişiyor. Karşınızdakini de biliyorsunuz. Yani hep aynı şey karşımıza. Çok küçük yaşlarda yapılan evlilikler, olgunlaşmamış insanlar hataya daha da e, meyilli oluyorlar. Ama şimdi önceliğimiz Sabriye Nur'u bulmak.
Evet.
Sam, Sabriye Nur'un hayatındaki Kezban Aybaş ve Fuat Aybaş kim? Bu insanlarla nereden tanışıyor?
Kim oluyordu? Benim kızımı evine kapatıyor.
on sekiz Mayıs'ta kaçıp onların yanına gitti ve oraya gittikten sonra yaşam tarzını, aslında giyim tarzını, her şeyini değiştiriyor.
Esra Hanım.
O güne kadar muhafazakar olan kız bir anda kafasını açıyor ve başka bir şekilde bir yaşam tarzına dahil oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Tabii ki bu onun kendi kişisel öz- özgürlüğü.
Bir saniye.
İstediği gibi karar verebilir ama yanındaki insanlarla ilgili hani bir iddiada bulunuyorsunuz da <coughs> acaba bunun altında ne var onu merak ediyorum.
Biz onu, onu merak ediyorum yani.
Biz de onu merak ediyoruz.
Acaba bunu bir öğreten mi var? Bu kendi kafasına yapan bir insan değil bu.
Bunun arkasına kim? Yapan bir insan değil. O kadar bir gör yani. Çok terbiyeli, çok hanım. Yani yapacak birisi değil.
Yani öyle bir yapacak bir kız değil, bir insan değildi.
Hani o çocukluk döneminde on sekiz yaşına kadar evden kaçar mıydı?
Hayır, gitmez hiç.
Hiç kaçmazdı, öyle şeyleri yoktu. Ne olduysa bu insanlarla beraber
Ha.
Evet.
mi oldu?
Evet.
Ali Bey bir yayına bağlanıyor mu?
O ben bağlamam diyor.
Ee, valla bağlansın çünkü kocası, hayat arkadaşı.
Evet. Beni bağlamayın diyor. Bağla.
Şimdi ben nereden bileyim ki kocasını bu insanlarla tanıştırdığını, tanıştırmadığını, onlarla
Evet. Evet.
Belki eşi eve gelen misafirle gitti.
o bağlantıları kurduğunu, müzikole beraber gittiklerini. Şimdi siz onlar kendi biz evdeyiz dediğinde gerçekten evde olup olmadıklarını bilmiyorsunuz ki.
Evet. Bilmiyoruz.
E bu sebeple de Ali Bey lütfen yayına bağlanın. Siz de yirmi bir yaşındasınız, siz de çok küçüksünüz. Daha çok kısa süre önce yapılmış olan bir evlilik de var.
Evet.
Ama bu kızın bir anda ortadan kaybolması bir şeylerin e, habercisi.
Evet. Tabii. Bir de şey, işe başladım ben demiş. İki günün içinde mesela cumartesi günü gitti, pazar günü benim yeğen aramış, ben işe başladım.
Hmm.
Dün otobüste gelirken,
Gelemem demiş.
E Konya'da iş mi kalmamış ayol?
Heh, Konya'da iş mi yok?
Yani şimdi sen evden kaçacaksın, kocanı bırakacaksın, boşanma davası açmayacaksın. Gideceksin Eskişehir'de işe başlasın. Yani bir kere işe başladığın yerde bile bir kurulu düzenin
Evet.
evet.
olması lazım.
Bir tanıdığın yok, kimse yok.
Dün otobüste gelirken yeğen aradı.
Bildiğin kişi yok.
Hala nereye gidiyorsunuz? Biz İstanbul'a gidiyoruz. Böyle böyle. Gitmeyin dedi. Niye?
Sakın dedi.
Sabriye gelecekmiş. Sabriye şu anda işe başlamış. Saate baktım saat on iki. Kızım bu on ikide ne iş olur? Bu saatte iş ne?
Bu on ikide ne?
Gece on ikide mi?
Gece on ikide.
Gece on ikide.
Hattı kimin üzerine Sabriye'nin?
Sabriye'nin üstünde.
Kendi,
Sabriye'nin kendi üzerine.
Sabriye'nin üstünde.
kendi üzerine.
Ya bir hafta oldu onu da alalı. Kaçmadan önce.
Yeni bir hat aldı. Daha önceden başka bir hat mı kullanıyordu?
Evet. Daha önce e, başka bir hat kullanıyordu kocasının üstlerinden. O da iptal oldu.
Bunu yeni çıkardılar.
Ondan sonra bunu yeni çıkarttırdılar. Kaçmadan bir hafta önce çıktı hat.
Sevgili seyirciler, on sekiz Mayıs tarihinden beri e, evli ve on sekiz yaşında olan kızları Sabriye Nur Kılınç'ı arıyor e, Aydın ailesi. Konya'dan programa katıldılar. on sekiz Mayıs günü bir anda ortadan kayboluyor. Sosyal medya hesabında hiç tanımadığı insanlarla Eskişehir'de çekilmiş bir fotoğraf karesi görüyor aile ama kızlarının niye Eskişehir'e ve bu insanların yanında olduğu sorusunun cevabını alamıyorlar. Kayıp kızınızı buldum. Şu an Sabriye telefonun ucunda. Ali abi. İsterseniz bir alo deyin. Gülten teyze. Burada. Siz seslenmek ister misiniz Ali amca?
Kızım neredesin kızım? Sabriye.
Baba ben size demedim mi ya?
Ee?
Ben sana demedim baba ben geleceğim, beni kimse zorla tutmuyor diye.
Kızım sen bilmiyorsun, tanımıyorsun. Daha ilk dün bir, bir on iki böyle. Ne yapmışlar seni, ne duruma sokmuşlar kızım. Ne hale koymuşlar.
Anne ben çocuğumu kaybettim. Hangi biriniz umurundaydı? Gözünü seveyim ya.
Tamam kaybet çocuksun tamam.
Çilesini çekiyordum. Ben seni aradım. Dedim ki anne böyle böyle. Niye o zaman sahip çıkmadınız?
Sahip çıkıp da sen bana tam anlatmadın. Anne gideceğim dedin de göt gitme dedim kızım dedim. İtme elin ayağını öpeyim dedim. Ne dedin sen anne ben gideceğim diye ağlamadın mı?
Hani ben Ahmet'e dedim. Ahmet'e derdim anlattım. Abi dedim bak böyle böyle yapıyor. Sabahları beşe kadar gelmiyor dedim.
Kızım sen benim yanıma niye gelmedin sen? He? Ben sana şimdiye kadar bir tokat vurdum ben sana? Bir kötü söz söyledim ben sana? Sen benim yanıma geleceydin.
Sabriye gel kızım. Gel.
Bak ben yine senin arkandayım bak.
Ölene kadar sen benim ciğerimsin.
Heh.
Kim ne derse desin umurumda bile değil. Kılına bir zarar gelmeden gel. Evimize dönelim. Tamam mı?
Kaç günden beri ablan gelip sıkıştırıyorlar. Haberin var mı senin?
Baba bak sıkıştırma falan yok. Orada boşuna yalan söylemeyin.
Kızım ablan yalan mı söyleyecek sana?
Bugüne kadar abla değil de bugünden sonra niye benim bana sahip çıkmaya başladı?
He? Doğru, ablan sahip çıktı sana değil mi?
Nerede kaldın kızım bir ay?
Esra abla ben hiçbirisiyle konuşmak istemiyorum gerçekten.
Tabii. Sabriye Nur hoş geldin yayına.
Sen baskıdasın Sabriye Nur, sen anlatamıyorsun.
Hoş bulduk.
Adamlar tekin birisi değil.
Nasılsın? İyi misin önce?
Çok iyiyim abla ben burada.
İyi değil.
Ee, bu Aybaş ailesinin yanında mısın?
Evet.
Ee, Aybaş, Kezban ve Fuat evli mi, kardeşler mi?
Evliler.
Evliler. Bir çocukları da var mı gerçekten?
Var.
Nereden tanıyorsun sen Kezban'la Fuat'ı?
Abla ben Konya'dan tanıyorum. Benim sınıf arkadaşımdı.
Kezban senin sınıf arkadaşın mı?
Evet.
Hangi okuldan?
Ee, Hoca Cihan Lise var, ortaokulu.
Ne?
Hoca Cihan, e, şu an ismini hatırlamıyorum gerçekten.
Hoca Cihan'da. Aynı... Hmm, kaçıncı sınıftan arkadaşsınız?
Ee, beşinci sınıfta.
E bu durumda... Ama olmaz beşinci sınıfta. Çünkü orası ilköğretime giriyor.
İlkokul, ortaokul.
İşte ortaokulda. Ben lise okumadım zaten.
Lise okumadın. Ailen de tanıyordur o zaman Kezban'ı.
Açıkta okuyorum şu anda. Ama tanımadan mümkün değil ki. Benim babam zaten on beş senedir cezaevinde yatıyordu. üç senedir beri yanımızda.
Hmm. Peki Kezban'ın ailesi Konya'da mı?
Hayır, onlar da buraya taşındı.
Hepsi Eskişehir'e.
Evet.
Senin sosyal medya arkadaşın mı gerçekte?
Hayır.
Hı? Değil.
Hayır.
Ee, ne kadar süre sonra birbirinizi buldunuz? Ne zaman tekrar Kezban'la kavuştunuz?
Bir sene falan oluyor abla.
Şimdi şöyle garip bir durum var. Tabii ben artık hani kırklara geldiğim için gençlerin dünyasına da az çok yakınım. Ee, normalde yeni evli, taze evli bir çift, e, özellikle de kadınlar evde başka böyle kendi yaşıtları bir kadın istemezler. Çünkü orada daha duygular ve kıskançlık devreye girdiği için e, sana, sana demişler ki gel bizim yanımıza. Ne?
Annem mi demiş?
Onlar sana gel dediği için sen gitmedin mi on sekiz Mayıs'ta?
Hayır, gel demediler bana.
Nasıl gittin peki yanlarına?
Buraya mı diyorsunuz?
Evet evet Eskişehir'e nasıl gittin? Ne zaman gittin?
Ama zaten benim hani çocuğumu kaybetmiştim.
Hı hı.
Zaten de sevmeyerek evlendim.
Sevmeyerek.
Evet, ben bir kere babamın evine gittim.
Hı hı.
Babam geri yolladı. Ağzı almayacak şeyler söyledi eniştelerim yanında.
O sevmeyerek evlenme konusuna geleceğim ama bu insanların yanına nasıl gittin? Onlar mı gelip seni Konya'dan aldı? Sen otobüse atladın.
Hayır, ben kendim geldim.
Onlar Konya'ya geldiler mi hiç?
Hayır.
Kocan demiş ki ben hani gece kocam dörtlere beşlere kadar eve gelmez içerdi dedin.
Çarşamba günü de evde biri...
E, kocan çarşamba ya da perşembe gecesi evde bir takım kişiler olduğunu, misafirler olduğunu iddia etmiş.
Hı hı.
Var mıydı evde misafir?
Evet. Evet, kız arkadaşım vardı.
Kim vardı?
Elvan.
Elvan. Komşun mu Elvan?
Hı hı. Yok hayır.
Sizde mi kaldı o gece?
Evet.
Sizde kalıyordu.
Zaten eşim sabah beşte geldi.
Kocan tanıyor mu Elvan'ı?
Hayır.
Siz ne biçim karı kocasınız ya? Evde yabancı bir kız kalıyor. Kocan beşte geliyor eve. Niye beşte geliyor? İşten mi geliyor, keyiften mi?
Keyif.
Ne yapıyor keyif?
Valla bilmiyorum abla. Geziyorduk diyor.
Peki Elvan'ı tanımıyor mu? Elvan o gece sizde. Niye?
Abla zaten ben evde tek başıma olduğumu biliyor.
Peki ben aramadım mı?
Korktuğumu da biliyor.
Ben aradım, ne dedim sana? Kızım kaçta gelecek anne, yolda geliyor, gelmene gerek yok demedin mi?
Abla ben eşimi aradım saat ikide.
Arkadaş, arkadaşın ne arıyor? İyi mi kötü mü?
Hı hı.
Ben geleyim dedim, baban gelsin dedim. Sen bana gel demiyorsun da elin bilmediğin itmediğin kadının kızın neyse niye evine alıyorsun?